Galatasaray'ın, yıldız futbolcu Manuel Akanji'nin transferini bitirmeye yakın olduğu öne sürüldü. Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola, Manuel Akanji transferine ilişkin cevap verdi. Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde hedeflerine ulaşmak isteyen Galatasaray transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Avrupa için dünyaca ünlü yıldızların kapısı çalınıyor. Galatasaray, stoper rotasyonunu genişletmek adına İsviçreli oyuncu Manuel Akanji'yi kadrosuna katmak istiyor. Guardiola'dan Galatasaray'a cevap, Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola, Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Manuel Akanji hakkındaki dedikodularla ilgili konuştu. Katalan teknik adam, "Bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. O bizim oyuncumuz ve neler olacağını göreceğiz. Bence bir şeyler olacak ve hepimiz göreceğiz," ifadelerini kullandı. Fabrizio Romano'nun haberine göre ise Galatasaray transferi bitirmeye yakın. Transferde 15 milyon sterlinlik bir bonservis ücreti karşılığında anlaşma sağlandığı öne sürüldü. Akanji iddialara cevap verdi, Manuel Akanji transfere yönelik Fabrizio Romano'nun Instagram'daki paylaşımına yorum yaptı. Yıldız oyuncu, Romano'nun sonrasında silinen paylaşımının altına "Bu konuda hiçbir şey bilmiyorum" yazmıştı.